Abhimanyu'yla hemen dün gece hakkında konuşmalıyım.
Dün gece olanlarla ilgili onunla konuşmak zorundayım.
Kendine geldin mi?
Hayır, başım hala dönüyor. Lütfen, yoksa burada olur muydum?
Dün gece ne oldu? Umarım bir şey yapmamışsınızdır.
Aru lütfen. Biliyorsun.
Bilmiyorum. Ama sen söylersen öğrenirim. Söylesene. Ona kamptaki yangından söz ettin mi? Bak, lütfen söyle. Bir gaf yapmadın, öyle değil mi?
Aru, hemen gitmeliyim. Lütfen bırak gideyim.
Bu kız yine nerede kaldı bilmiyorum. Lütfen içeri gir.
Dün gece...
Aramızda kesinlikle bu olmamalıydı.
Evet ama benim hatam değildi.
Benim hatam mıydı?
E senin de değildi ama her şey bir anda oldu. Çok susamıştım ve dayanamadım.
Keşke bana söyleseydin de sana su ayarlasaydım. Böylece onu içmene gerek kalmazdı.
Ama ben ne olduğunu bilmiyordum ki. E ben sadece soğuk diye devam ettim.
Seni görünce ben de susadım ve içmeye devam ettim.
Aynı hataya düştük. Senin bunu bilmen gerekirdi.
Yani nereden bilebilirdim ki? Daha önce hiç denemedim. Ben hiç fark etmedim. Bilmiyorum, o halde ikimizi eve nasıl götürdüler? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Peki ya sen?
Ben de hatırlamıyorum.
Ama içimde bir şey olmuş gibi bir his var. Ama ikimiz de hatırlamıyoruz.
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Nedense bir şey olmuş gibi hissediyorum. Yani ben öyle sanıyorum.
Alo, Arohi?
Merhaba teyze.
Merhaba kızım. Kızım, Akshara'nın durumu nasıl?
Şu anda iyi teyze. Peki abi?
Sabah erkenden hastaneye gitti.
Akşu da sabah erkenden hastaneye gitti. Ah, hayır.
Bu arada dinle kızım, nişan yüzüğünü seçmek için kuyumcuyu aradım. Yarın buraya gelip istediğin yüzüğü seçebilirsin. Umarım birlikte seçmemizin bir sakıncası yoktur ha?
E, tamam olur teyze. Kesinlikle unutmam. Yarın gelirim.
Tamam kızım. Yarın görüşürüz.
Tamam teyze. Tanrı'ya şükür. Bu karmaşa yakında bitecek. Şu anda tek sorun o fotoğraf. Ama eminim Bay Harshvard mutlaka buna bir çözüm bulacak. Akşu ile Abhi arasında hiçbir şey olmamış. Bir şey olsaydı çoktan hissederdim. Benimki sadece bir kuruntu. Hem Abhimanyu ile benim evlenmemi en çok Akşu istiyor. O böyle olduğu sürece endişelenmem için bir sebep yok.
Kendimi çok tuhaf hissediyorum. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Sen de mi hatırlamıyorsun?
Bak, ben de öyle hissediyorum. Ama ikimiz de bir şey hatırlamadığımıza göre aramızda bir şey olduğunu sanmıyorum. Bence ikimiz de boşuna endişeleniyoruz.
Evet, olabilir. Ama şuna bir bak.
Nasıl oldu?
Bilmiyorum. Sabah kalkar kalkmaz parmağımda bu yarayı gördüm. Ama nasıl olduğunu gerçekten bilmiyorum. Sen hiçbir şey hissetmesen de içimde tuhaf bir his var. Bu yüzden sordum. Lütfen iyi düşün ve hatırlamaya çalış.
Senin gibi hiçbir şey hatırlamıyorum. Biraz daha baskı yaparsam beynim patlayacak. Biraz da sen hatırlamaya çalış. Sen bence sadece düğüne odaklanıyorsun.
Hatırlattığın için sağ ol.
Gidebilir miyim?
Lütfen.
İşte bunlardan birini seç.
Aa, Akşu, benim için yüzüğü sen seç.
Aru, bu senin nişanın. O yüzden yüzüğü de sen seçmelisin.
Hayır, bu hiç de önemli değil. Bizim için yüzüğü seçebilirsin. Akşu.
Kimin seçtiği hiç önemli değil. Asıl önemli olan ikinizin beğenmesi. Hadi şimdi içlerinden bir tanesini seç bakalım. Bu olur mu?
Bu nasıl? Sence olur mu?
Sen nasıl istersen Akşu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.